Peşine diyor ki sözünde, işinde ve gidişinde doğru ol. Bak şimdi. Sözünde yani yalan söyleme. Bu bir. İşinde, yaptığın işte, ne işte çalışıyorsan kardeşim. Ne iş olursa olsun, yaptığın ne işse Allah rızası için yapacaksın, doğru olacaksın. Adam diyor ki iddia bayim var. Sen zaten kafadan iptalsin kardeş. At yarışı diyor, ganyan bayi. Ve sen iptalsin babacığım, senin yapacak bir şey yok yani. Sen kafadan yanlış yoldasın. Ve gidişinde doğru olan maksat nedir arkadaşlar? İstikamet. En büyük keramet istikamet da. En büyük keramet. Bunu her baba yiğit beceremiyor. Tövbe ettikten sonra ya da tövbe etmene göre adam mesela küçüklükten beri işte medreselerde yetişmiştir. Yani hep hacıların, hocaların yanında olmuştur. Eyvallah, bu ayrı bir şey. Ama belli bir şey sonra ayak kayabilir mi? Kayabilir. İstikamet üzere ol. Dost doğru ol ki ayağın kaymasın. Peki peşine ne geliyor? Doğru olan sözlerinin bile. Bak şimdi. Doğru olan sözlerinin bile. Mesela bir mevzu var. Konuşacaksın. Sen haklısın, doğrucusun. Eyvallah, bir sıkıntı yok. Hayrete ve tereddüte sebep olacaksa. Mesela bir şey duydun. Çok gizli bir bilgi. Falanca hocalarla filanca hocalar arasında ya da falanca vekillerle filanca vekiller arasında, falanca bakanla filanca bakan arasında, falanca öğretmen ya da filanca öğretmen arasında bir mevzu var. Sen biliyorsun, doğrusunu biliyorsun. Ama senin bunu insanlara aktarman hayrete ve tereddüte sebep olacaksa, yani bir fitneye sebep olacaksa, insanların arasında bir karışıklığa sebep olacaksa, diyor ki söylemesen daha iyi. Ama biz bunlara dedim ya bayılıyoruz ya. En sevdiğimiz şey ortalığı karıştırmak, ondan duyduğunu onu anlatmak, bundan duyduğunu bunu anlatmak. Vallahi haberim var mı bilmiyorum da benim haberim var bak böyle böyle olmuş ya. Bizim millet de böyle haber getirenlere bayılır. Tabii. Baba sen diyor numaranı bana versene diyor. Sen çok güzel şeyler getiriyorsun bana diyor. Helal olsun sana, gel bakayım. Maksat ne? Fitne, dedikodu. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Şüphelilerden uzaklaş. Şüphe vermeyene sarıl. Doğruluk sükun ve huzurdur.
Arkadaşlar gerçekten size bir şey söyleyeyim mi? Hepimizin şu anda bütün dünya Müslümanlarının tek aradığı şey ne biliyor musunuz? Huzur. Hiçbir yerde, hiç kimsede huzur hakikaten kalmamış ya. Herkesin bir sıkıntısı var. Herkesin bir endişesi var. Herkesin bir telaşesi var. Bugün bakıyorsun mesela en kral alime bile, en kral hocaya bile baktığın zaman illaki bir telaşesi var. Huzur kalmamış. Gerçekten huzur kalmamış. Millet artık yani ne yapacağını da şaşırmış. Şüphe vermeyene sarıl. Şüphelerden uzak dur. Yani şüpheli şeylerden sakınmak imandadır. Hadis-i şerif okuyorum sana. Kaynak ne? Tirmizi. Tehlikenin doğruluk içinde olduğunu görseniz de doğruyu arayınız. Bak şimdi. Eğer bir doğruluk arıyorsan, baktın tehlike var ama o doğruluğu arayacaksın. Bu ayrı bir şey. Doğru olanın peşine gideceksin. Ama işin ucunda sıkıntı var, olsun. İşin ucunda ama doğru da var. Doğru yola ulaşmak için tehlikeyi göze alacaksın diyor. Çünkü doğrulukta kurtuluş ve selamet vardır buyurdu Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Allah Allah. Doğru olan iyi davranır, iyi davranan emindir. Emin olan ise cennete girer. Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor, Ebu Davud'da geçer. Şu üç şeyden biri kimde bulunursa, aman ya Rabbi, o namaz kılsa da oruç tutsa da münafıktır. Namaz kılanlar, burada hepiniz namaz kılan adamlarsınız. Ekranları başında bizi izleyenlerin %90'ı 95'i namaz kılan adamlardır diye ümit ediyorum. Hüsnü zannediyorum. Namaz kıldığı halde, oruç tuttuğu halde münafıktır. Arkadaşlar yani çok acayip bir mevzu ya. Münafık dedim ya bak, hep şu şekilde söylüyorum. Sizin de aklınıza bu tabir yerleşsin. Münafık ne demek diyen olursa Ebu Cehil gibi bir İslam düşmanından daha aşağı dayanacak kişi deyin yeter. Şu özelliği var, bu özelliği var, işte şöyledir, böyledir. Hakikaten saymanıza gerek yok. Anlayana sivrisinek saz sözü var ya. Ha bunun için geçerli. Haberiniz olsun. Münafık ne demek arkadaş ben bilmiyorum. Babacığım Ebu Cehil'i biliyor musun? İslam'ın en büyük düşmanı, Allah düşmanı, peygamber düşmanı. He. İşte münafık var ya, ondan daha aşağı dayanacak ha. De zaten adam zaten direkt iptale bağlaması lazım. Baba ne diyorsun ya? Allah Allah. Namaz kılsa da cehenneme girecek, oruç tutsa da cehenneme girecek adam. Bir yalan. Aman ya Rabbi, şu yalan var ya. Hepimizin ağzına sakız. Çok güzel de beceriyoruz ha. Bazıları diyor ya adam ağzına diyor yalan da yakışıyor diyor ya.
Yalan ağzına sakız olmuş. Adamın 10 lafından 9 yalan, biri de şüpheli. Öyle adamlar var. Abi çok denk geliyoruz maalesef. 1000 tane adam tanıyorum. Ne bini? 10.000 tane adam tanıyoruz artık. Tanımadığımız adam kalmadı memlekette, piyasada. Bakıyorsun ya adamın gözünün içine bakıyorum. Yalan söylüyor ya. Ya gözümün içine bakıp adam yalan söylüyor. Ya şimdi bir şey desen olmayacak, demesen olmayacak. Ya Rabbel Alemin diyorum, nerelere gideyim? 5 vakit namaz kılıyorsun be kardeşim, yalan söyleme. 2. Sözünde durmamak. Arkadaşlar bu söz verme meselesi var ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konularda o kadar acayip, o kadar tehdit içeren hadis-i şerifleri var ki. Yani bu meselelerde çoğumuz yanıyoruz. Ya bir şey olmaz kardeşim, yabancı değil. <gasps> Yabancı değil. Ne olacak? Sözümde durmasam da bir şey olmaz. İşte borç verdim, ben sana 2 gün sonra vereceğim. Ya baba idare et işte. Söz verdin. Ya oğlum biz de yabancı mıyız ya? Sen de hayırdır ya. Babacığım böyle bir şey İslam'da yok. Müslümanlıkta böyle bir şey yok. Ne yaptıysan sözünde duracaksın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok üzerinde durduğu konulardan biri budur. Sözünde durmamak. Aman ya Rabbi, sahabelere neler söyledi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Ne hadis-i şerifler. Ve emanete hıyanetlik. Ebu Davud. Emanete hıyanet arkadaşım, ben sana söyleyeyim. Şu mikrofon bana emanettir. Evet. Ben bu mikrofona ne konuşuyorsam Allah Celle Celaluhu beni bundan hesaba çekecek. Şu mikrofon bana emanet. Evet. Her şeye haberiniz olsun. Emanet. Bu iman, bu namaz, bu abdest emanet. Emanete hıyanet edersen münafıktan daha aşağıda olacaksın. Ebu Davud. Ondan sonra kıyamette fasıklar, yani açıktan günah işleyenler ve salihler herkes pişman olacaktır. Fasıklar yani günahkarlar fıskı bırakıp, yani günahları bırakıp doğruluk ve takva üzere bulunmadıklarına, niye biz adam olmadık, niye biz tövbe etmedik diye pişman olacaklar. Salihler ise neden daha çok ibadet etmediklerine pişman olacaklar. Ama biz ne yapıyoruz? Bu kadar namaz yeter baba da, şimdi yeter daha 2 rekat kıldık, yat aşağı. Ey gidi sahabeler. Ya sahabelerden biri evlendi. Hanımından izin aldı. 2 rekat namaz kılayım mı dedi. Bak bak. Evlenmiş dayın damat ya. 2 rekat namaz tamam kıl dedi. Bir namaza başladı sabaha kadar. Sabah oldu sabah namazı. Öğlen oldu öğlen namazı. En son o sahabenin hanımı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şikayet etti. Ya Resulallah biz evlendik. Bu adam namazdan başka bir şey yapmıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki hanımın da hakkı var. Tamam yapacağız da ayarı da yapacağız. Çok yapacağız ama ayarını yapacağız. Rabbim bizi adam gibi ibadet edenlerden eylesin. Amin.